Ajurlu örgülerde ajuru yaparken kesme çeşitleri bazen arka yönden olur, bazen düzden sağ yöne doğru olur, bazen de sol tarafa doğru olur. Hanımlar, sizinle şimdi uygulayacağımız ajur örgüde, bu da bir diğer file örgü çeşidi gibidir. Yine istediğiniz yerde kullanabileceğiniz, ev tekstilinde, örtülerinizde, hırkalarınızda, şallarınızda uygulayabileceğiniz çok basit, çok kolay ama ördüğünüzde ipliğinizin cinsi ve kullandığınız şişin kalınlığına göre çok şık görünüm verecek olan bir diğer ajur tekniği de örgünün ön yüzünden sağ yöne doğru iki ilmeği birlikte keserek oluşturduğumuz ajur tekniği. Hemen birlikte uygulayalım. Bakın, burada kenardan başladığımız ilmek sayısına göre bazen kenar ilmek ve yanındaki ilmeği örerek alırız. Bazen de eğer toplamamız gerekiyorsa, kesmemiz gerekiyorsa keseriz. Bakın, ipliği tekrar sağ şişime ön yüzden bir kez dolayarak ajuru yaptım. İki ilmeği keseceğim ama düzden ve sağ yöne doğru keseceğim. Yani şişi kendimden dışarıya doğru. Tekrar ipliği doladım. Tekrar şu hareketi yapıyorum. Sağ tarafa doğru. Dikkat ederseniz kestiğim ilmeklerde yön sağa doğru. İpliğimi doluyorum. Hemen yanındaki iki ilmeği örgünün ön yüzünden arka yüzüne doğru ve sağ eğimli olarak kesiyorum. Son derece basit, uygulaması son derece rahat ve örüp bitirdiğinizde, giydiğinizde de son derece şık bir görünüm veren örgü çeşididir.
Hanımlar, örgüyü yaparken kullandığınız şişin ve kullandığınız ipliğin birbirine uyumlu olması ördüğünüz örgülerin, ürettiğiniz ürünlerin kalitesini de beraberinde getirir. Örgümüzün arka yüzünde yine ajurları son derece belirgin bir şekilde, net bir şekilde görebiliyoruz. Örgünün arka yüzünde bütün ilmekleri ters örgü olarak, yani iplik kendime doğru ve örüşüm ters örgü tekniğiyle bütün ilmekleri örüyorum. Ön yüzde de ajuru oluşturmuş oluyorum. Ters örgüyü rahatlıkla uygulayabildiğimiz için artık hızlı bir şekilde örebiliyoruz. Evet, örgümün arka yüzünde bütün ilmekleri ters ördüm ve örgümün ön yüzüne geldiğimde bakın şöyle göstermek istiyorum size. Ajurlarım oluştu ama kesme şeklime göre, ilmekleri kesme yönüme göre ikili ilmeklerde sağ tarafa doğru küçük küçük bir ivme, hareket gözlemleyebiliriz. Size şu şekilde göstermek istiyorum. Hanımlar, bu basit artırma ve kesme yöntemiyle, bu ajurlu modellerle kendinize sıcak günler için çeşit çeşit ürünler yapıp giyebilirsiniz.
Nako sevgiyle.